Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 32.2 sürüm notlarından bahsedeceğiz. Eylül güncellemesi. Bu ayın sürüm notlarında çok fazla bir açıklama yok arkadaşlar. Çok uzatmayacağım o yüzden. Şimdi başlayalım. Evet, X-Men Gelecek Şok, Eylül yan macerası. Kıyametin takipçileri olan Akbaba klanının mutantları ile Xavier'in yalnızca mutantlardan oluşan ada ülkesi Krakoa halkı arasında gerilim yüksektir. Sabotaj ve hile derinleşen çatlağa, körükler ve iğrenç suçlar Kitty Pryde'dan başkasına yüklenmez. Kendisi ve Wolverine ile ipuçlarını takip eden sihirdar, genç mutantın adını karalamaktan çok daha fazlasını yapmayı amaçlayan bir komployu ortaya çıkarır, demiş. Eylül yan macerası ile ilgili kısa bir açıklama yapmış. Evet, yeni gelecek olan hero'lardan birisi Kitty Pryde arkadaşlar, mutant sınıfından. Evet, Catherine Kitty Pryde ortaya çıkan mutant güçlerinin bir sonucu olarak giderek artan yoğunlukta baş ağrıları çekmeye başlayana kadar normal bir gencin hayatını sürdürdü. Onun potansiyelini gören Phoenix, telepatik olarak Kitty'nin anne babasını Xavier'in X-Men'in en genç üyesi olduğu Yetenekli Gençler Okulu'na katılmasına izin vermeye zorladı. Kitty, maceraları sırasında kısa sürede sürekli arkadaşı ve seyahat arkadaşı olan Lockheed adlı küçük uzaylı, ejderha benzeri bir yaratıkla karşılaştı ve onunla arkadaş oldu, demiş. Evet, mutant sınıfının yeni hero'larından biri gene arkadaşlar Kitty Pryde. Zaten bayağıdır mutant sınıfından yeni hero çıkmıyordu. Zaten mutanttan bir süre hero çıkarmayı bırakmaları lazım. Mutant sınıfı en baskın ve en iyi hero'larının bulunduğu sınıf şu anda Cosmic'le beraber bence. Ve yeni bir mutant geliyor. Bakalım o nasıl olacak. Evet. Nimrod geliyor sonra arkadaşlar. Teknoloji sınıfından olacak. Nimrod nihai sentineldir. Mutantların üstün, sonsuz ilerleyen robotik varlıklar tarafından tamamen yok edildiği bir zaman çizgisinde inşa edilmiştir. Nimrod'un orijinal zaman çizelgesinde tüm mutantları yok etmenin tek bir direktif olduğunu anlaşılması üzerine bu kusursuz, durdurulamaz yıkım gücü alternatif zaman çizelgelerini atlamaya başlar ve çoklu evreni iğrenç mutant belasından kurtarır, demiş. Valla söyleyebileceğim tek şey Sentinel'den iyi bir hero olacak Nimrod. Çünkü nihai Sentinel'dir demiş. Tekno'ya da güzel bir robot desteği lazım bence. Artık inşallah güzel yaparlar Nimrod'u da. Ondan sonra çapulcu gizemleri demiş. Kitty Pryde'ın savaş diyarındaki bir gizemi çözmesine yardım edin. Ödüller kazanmak için Kitty Pryde için özel tek kişilik görevleri tamamlayın ve yarışmada bir gizemi çözmek için çapulcularla güçlerini birleştirin demiş. Shang-Chi'nin yakın mahalle mücadelesi yeni bir şampiyon mücadelesi Quest'e ilham verdi. Shang-Chi ve yakın mesafe dövüşünde yetenekli diğer dövüşçüler ringe adım attılar. Dövüş sanatları ustasıyla baştan ayağa gitmeye hazır mısınız demiş. Burada ayrıntılı bilgi yok, sadece açıklama yapılmış. Ondan sonra yeni güncellemeler var. Takım seçimi ve harita ön izlemesi demiş. UI güncellemesi. Bir test olarak X-Men Future Shock için oyuncuların bir takım seçerken görev haritasını görmelerini sağlamak için bir ön izleme düğmesi uyguladık. Not: bu rastgele oluşturulmuş yol ödüllerini göstermez demiş.
Yol üstündeki ödüller dışında yani yollarda kimlerin olduğunu falan göreceğiz. Evet, şampiyon güncellemeleri içinde Gamora ve Örümcek Adam Miles Morales güncellendi. Bunların özellikleriyle ilgili video yapmamıştım arkadaşlar. Ben zaten daha artık güncellemelerin özellikleriyle ilgili video yapmıyorum çoğunlukla. Daha doğrusu yeni hero'ların özellikleriyle ilgili video yapmıyordum ama Gamora ve Örümcek Adam'ınki çok erken paylaşıldı. Güncelleme geldiğinde beta'da gameplayleriyle beraber özelliklerini de açıklayacağım. Öyle tek bir şekilde açıklayayım dedim. Valla Gamora ve Örümcek Adam ikisinde overhaul mu olacak, update mi olacak onu tam anlamadım ama ikisi de update olur herhalde. Hiçbiri overhaul oluyor gibi gelmedi bana, özelliklerini okumuştum. Tabii gameplay'ini de denemek lazım. Gameplay'inden sonra kesin bir karar vereceğim. Yükseltirim, yükseltilmez mi? İkisinin de 6 yıldızlı kopyası var bende. Hayırlısı. Evet, ve son olarak hata düzeltmeleri ve iyileştirmeler arkadaşlar. Bir kopma zayıflatıcısı uygulandığında kopma dedi Rupture, atıyorum Tigra atıyor ya o işte. Veya Sasquatch. Köşeli güçlendirmenin daha fazla güç vermesine neden olan bir sorun düzeltildi demiş. Boyut atlamayla bir Rupture zayıflatmasını kaldırırken hayaletin bir hiddet güçlendirmesini kazanmamasına neden olan bir sorun düzeltildi demiş. Yani demek parçalama zayıflatıcılarını kaldırmıyormuş hayalet bir ara. Hiç fark etmemiştim. Goldbull'un özel saldırı ikisinin güç kazanımı pasif güç kazanımı olmaması sorunu düzeltildi. Sonra savaş makinesinin zırh kırmalarının Engineered Fracture ve Infectious Gravity tetiklemesine neden olan bir sorun düzeltildi. Herhalde bir karodan bahsediyor burada. Veya bir özellik. Herkül'ün ölümsüz takviyesinin Longshot'ın iki nolu özel saldırısı tarafından etkisizleştirilmemesi sorunu düzeltildi. Sıkıntılı bir durummuş bu. Jabari Panther'in Mind's Eye'dan Fury kazanmaması sorunu düzeltildi. Örümcek Adam 2099'un Sabretooth ile sinerjisi eksik bilgileri içerecek şekilde güncellendi. Sinerji artık bir saldırıyı engellemek, bir yenileme pasifi vermek için %10 şansa sahiptir yazacaktır diyor. Güzel. Ultron'un iki nolu özel saldırı açıklamasının eksik olması sorunu düzeltildi. Ultron'un PC'nin son güncellemesinde düşmesine neden olan bir sorun düzeltildi. Evet, bununla ilgili çok soru gelmişti bana. Ultron'un PC'si mi düşürüldü diye. Meğer o bug'mış arkadaşlar. O sorun sonraki güncellemede düzeltilecek. Heimdall ve sinerji üyeleriyle bir göreve gitmenin oyunun çökmesine neden olabileceği bir sorun düzeltildi. Öyle miymiş? Ne iğrenç. Valla savaşa gitsek Heimdall ve sinerji üyeleriyle bitmişti işimiz. Peni Parker'ın ve Miles Morales'ın sinerjisi değiştirildi diyor. Sinerji artık şöyle görünecek. Her örümcek duyusu yükü %4 saldırı puanı ve %4 kişisel zayıflatma süresi ve yetenek doğruluğu sağlar demiş. Eskiden nasıl da hatırlamıyorum. Bir bakarız ama değiştirilmiş belli ki. Evet. Sürüm notları bu şekilde arkadaşlar. Eylül yan macerası hakkında videoyu yarın yapacağım. O da açıklandı. Ama onu incelemeye hiç zamanım olmamıştı bunun öncesinde yani. Ondan video yapamadım. Evet, sürüm notları bu şekilde. Bu ayki sürüm notları çok fazla değil dediğim gibi ama sonraki aylarda eskisi kadar uzun olacak inşallah sürüm notları. Ayrıntılarıyla bahsedecekler. İnşallah öyle bekliyoruz. Evet, bu videomun sonuna geldik. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.